Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Mutfağımdan bir açılış yapayım istedim. Çünkü Ateş Demir şu anda salonda uyuyor. Ee, onun odasını derledim, topladım. Bunları çekmedim size çünkü süpürge de tuttum hızlıca. Ee, biraz da acelem vardı açıkçası. Ee, güne çok enerjik başlamıştım, başlamıştım aslında ama e, Ateş Demir bugün öyle huysuzluk yaptı ki size anlatamam. O yüzden bütün enerjimi aldı götürdü. Ee, akşama da misafirimiz var, yemekli, misafir hazırlığı yapmam gerekiyor. Ee, şimdi sizlerle birlikte mutfağa girdim. Yani ben mutfağa girene kadar saat dört oldu neredeyse. Ee, yedi gibi gelecekler. üç saatim var yaklaşık. Ee, üç saatte yapabildiğim her şeyi yapmaya çalışacağım. Umarım bu üç saatte Ateş Demir uyanmaz. Ee, çünkü uyuyana kadar beni mahvetti. Ee, uyutmaya çalışıyorum. Uyumuyor. Kendi haline bırakıyorum. Anne anne diye peşimden koşuyor. Ee, birazcık huysuz, huzursuz nedense. Ee, geçen defa biliyorsunuz tekne turuna gitmiştik. Biraz ateşi var gibiydi demiştim Ateş Demir'in. Ee, o çok şükür o geceden sonra bir daha ateş olmadı. Herhalde o gün güneşin etkisiyle birazcık ateşi oldu. Ee, onun dışında pek bir şey olmadı. Çok şükür diyeyim yani. Ee, öyle anlayacağınız ben de şimdi mutfağa girdim hızlıca. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Ee, tezgahımın üzerine biraz toparladım. Biraz bir şeyler kaldı. Şimdi sizlerle birlikte yemeklerimizi yapmaya başlayalım. Tatlı falan da yapmak istiyorum. Vakit bulabilirsem tatlı da yapacağım. Hatta ilk tatlıdan mı başlasam diye düşünüyorum ama önce yemeğimi koyayım, sonra tatlıya başlayalım. Ee, fırında bir tavuk yemeği yapacağım ama önce tavada tabii ki döndüreceğim onu. Birkaç meze yapacağım, çorba yapacağım, pilav yapacağım. Ee, işte yani mümkün olduğunca hazırlıklarımı sizlere de çekmeye çalışacağım. Ee, şimdi yavaştan başlamam lazım bir an önce. Ee, aşkım da daha gelene kadar en az bir buçuk saat geçer. O geldikten sonra artık bir sofra kurmama falan yardım eder. Salonda ağırlarız misafirlerimizi, salona kurarız tabaklarımızı. Ee, öyle yani. Umarım Ateş Demir uyanmadan bütün işlerimi halledebilirim. O zaman hadi başlayalım. Bu arada hazır mutfak, mutfaktayken de söylemek isterim. Ee, Aşk-ı Memnu başladı. Favori dizim. Ee, normalde ben yemek yaparken internetten falan izliyorum ama artık gerek kalmadı çünkü televizyonda canlı canlı kendisi var. Ee, sizlere de bunu söylemek istedim. Ben e, ne bileyim ya, keyif alıyorum izlerken, sıkılmıyorum da. Hep böyle bir ses olsun vesaire istediğimde bu diziyi açıyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. <laughs> Bilmiyorum kaç defa bitirdim ama yaz dizilerinin vazgeçilmezi. Şimdi hızlandırma yapmak istemedim. Yemekten önce tatlıya başlayayım dedim. Çünkü tatlım fırında pişecek. Yemeğimi de daha sonrasında fırına koyacağım. Ee, böyle kalbura bastı yapayım dedim. Biraz tereyağı koydum. üç su bardağı da un koydum. Şimdi bunların ikisini böyle iyice yoğuruyorum. Ee, tereyağıyla un birbirine karışacak. Ee, biraz da üstüme döktüm. Yerlere de süpürge tutmadım mutfakta bir tek. E, mutfağı en son tutarım diye düşündüm. Şimdi ben bunları yoğurup hemen geliyorum. Birbirine iyice yedireyim. Ee, sonra buradayım. Diğer malzemeleri de birlikte koyarız.
Şimdi bunları ben birbirine iyice yedirdim. Ee, tarifte diyor ki iki kaşık yoğurt. <laughs> Şöyle iki kaşık yoğurt koyayım. Ondan sonra iki yemek kaşığı da normal sıvı yağ koyuyorum. Bu arada tereyağını iki yüz elli gram falan diyordu. Ben göz kararı koydum. iki yüz elli gramdan azdır büyük ihtimal. Ee, bir yumurta. Şunu lavaboya atalım. Bir yumurta, bir de kabartma tozu koyacağız ve tarif tamamlanmış olacak. Hemen şöyle. Bunların da hepsini yoğurup hemen geliyorum. Nasıl bir hamur elde ettiğimi de sizlere göstereyim. Hamurumu yoğurdum ve geldim. Şöyle bir hamur elde ettim. Bu arada ekstra hiçbir şekilde un veya bir şey koymadım. Sadece gördüğünüz malzemeleri koydum. Ee, şimdi önce şerbetimi yapayım. Ondan sonra da şekil verip tepsimizi alalım, pişirmeye koyalım. Şerbetimizi de daha soğutmamız gerekiyor çünkü biliyorsunuz. O yüzden önce şimdi şerbetimizi yapalım. Tencereme iki buçuk su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı da su koydum. Şimdi kaynamasını bekliyorum. Kaynayıp şeker erimeye başladıktan sonra da dörtte bir limon suyu koymam gerekiyormuş. Şimdi ben hemen gideyim, kalbura baslarıma şekil vereyim. Dolapta cevizim falan vardı. Bakayım kaldıysa ceviz koyarım. Kalmadıysa fındık koyarız. Duruma göre bakacağız. Ya da üstüne serpiştiririz. O daha güzel olur. Öyle yaparız. Oturdum şimdi sandalyeye. Bir yandan şerbetim oluyor. Önce dedim böyle küçük küçük bezeler haline getireyim. Eşit parçaları böleyim. Ondan sonra şekil veririm diye düşündüm. Bu arada içerisine koymayacağım. Dediğim gibi üzerine ceviz kırarım. Böyle ufalarım onu. Rondodan geçiririm. Öyle bir şey koyarım diye düşündüm. Böyle küçük küçük minyatür yapayım. Yanına da dondurma koyarız. O şekilde ikram ederim. Hamur da çok güzel olmuş bu arada ya. Mis gibi kokuyor yani. Buram buram <laughs> tereyağı kokuyor. Tam bir kalori. <laughs> Şimdi bunu da yapayım. Şekil verirken tekrar kameramı açarım. Ufak ufak bezelere ayırdım. Şu anda yüzüm çıkmıyor biliyorum. Şimdi nasıl şekil vereceğimi de söyleyeyim sizlere. Şuradan yapacağım ben. Daha küçük taraftan. Annem de böyle yapardı. Kalbura bastı adını buradan alıyor herhalde. Hop. Şöyle göstereyim bakın. Çok güzel olmadı mı? Şimdi ben bunların hepsini tepsime bu şekilde dizeyim. Ondan sonra hemen geliyorum.
Kalbura bastılarımın hepsine şekil verdim. Çok aman aman düzgün olmadı ama fena da değiller. Güzellerini seçerim, koyarım misafirlerimiz için. Şimdi bunları fırına yolluyorum. Ee, şerbetim doldu. Onu da kapattım. Soğumaya bıraktım. Ee, şimdi hadi bakalım bebişlerim, siz fırına. Şimdi hızlıca geldim tezgahımın başına, tavuklarımıza başlıyorum. Tavuklarımın buzları hala da tam anlamıyla çözülmemiş ama olsun artık. Bu şekilde de doğranabilecek kıvamdalar. Doğrayıp önce onları tavada soteleyeceğim. İçerisine ne bileyim havuç, işte kabak falan koyarım diye düşündüm. Sonra da üzerine kaşar koyup fırında pişireceğim. Ne çok küçük ne de çok büyük parçalar yapıyorum. Güveçte de kaybolsunlar istemiyorum. Şunu arkaya alayım. Doğradığımı görün. Bu arada eminim ki yorumlarda soracaklardır. Ee, tavuklar için ayrı tahta, sebzeler için ayrı tahta kullanıyorum. Onu da belirtmek isterim. Şimdi bir yandan tavuklarım oluyor. Tavuklarım olurken ben de şöyle e, içine koyacağım sebzeleri göstereyim size. üç diş sarımsak, soğan koymayacağım. E, böyle biberlerim vardı, dolmalık biber. Onları kullanıyorum. E, sonra şöyle bir tane kabak, iki tane de havuç kullanacağım. E, ilk neyden başlayayım? Kabaktan başlayayım kesmeye. Tahtamı da değiştirdim. Tavukları da koydum. Ocaktalar şu an. Onların biraz rengi değişsin. Sonra içerisine bu diğer sebzelerimi de koyayım. Şöyle kabuklu yapayım diye düşündüm. Şöyle küçük küçük ay parçaları gibi olsunlar. Hem Ateş Demir de yer, sebze yemiş olur. Böyle sebzeli gibi garnitürlü bir şey yapmak istedim. Fırına koyacağım. Üzerine de en son kaşar rendeleyeceğim. Fırında kızartacağım. Güveçlerin içinde de servisi hem daha kolay oluyor hem de görsel olarak daha güzel oluyor bence. Yani ben seviyorum öyle. Bu şekilde doğruyorum. Kabaklarım bitsin, sarımsaklarımı da doğrayayım. Havuçlarımı da doğrayayım. Öyle yani. <laughs> Bu arada yaklaşık işlere başlayalı da yirmi beş dakika olmuş. Tatlımı yaptım. O şu anda fırında. Bu arada on beş dakika pişiriyorum sadece kalburabastıyı. Onu da belirtmek istiyorum. Aşkım gelince o da bana yardım eder. Beraber hallederiz.
Ben şimdi bütün malzemelerimi doğrayıp hemen geliyorum. Bütün sebzelerimi doğradım. Ee, tavuklarımız da burada. Şimdi tavuklarımın hemen direkt üzerine atıyorum. Birlikte de pişirmeye bırakıyorum. Kalbura bastılarımı fırından çıkardım. Şu anda çok güzel gözüküyorlar. Onları ayrı bir tabağa alacağım. Ee, sonra da şerbetleyeceğim. Ama şu anda eş zamanlı olarak pilavımı koymuştum. Burada da tavuklarım var. Sebzelerle birlikte pişiyorlar. Ee, pilavımı da yapayım. Ee, kapattıktan sonra artık tatlılarımı şerbetlerim. Çünkü bu sefer yarım kalacak. Bir şeyleri de yarım bırakmayı sevmiyorum. Önce pilavımı halledeyim. Hemen geliyorum tekrar. <laughs> Ay koşturmacam, koşuştururken var ya o kadar yoruldum ki size anlatamam. Kalbura bastılarımı borcama koydum. Üzerine de şerbet döktüm. Ara ara yönlerini değiştireceğim ki her tarafına güzelce emilsin. Ee, burada güveçlerimi koydum. Ee, tavuğumu kapattım. Şimdi tavuğumu da güveçlere koyup fırına vereceğim. Fırınım hemen soğumadan önce. Ee, pilavımı da yaptım. üç bardaktan yaptım. İnşallah yeter. Burada da böyle tavuklarım var. Çok da öldürmek istemedim. Sebzeleri de böyle diri kalsın istedim. Şimdi onları da güvece alalım. Aşkım işten geldi. Hemen kamerayı ona devrettim. Ateş Demir hala daha uyuyor. Maşallah diyeyim. Uyanırsa aşkım sen onu bir parka götürür getirirsin olmazsa. Ee, ben de şimdi bütün her şeyi hazırladım. Bir tek meze operasyonu kaldı. Ee, böyle havuç tarator yapayım dedim. Yoğurt aldım. Ee, Şevketi bostanım var. Buzluktan çıkardım. Onu da sıcak suya koyacağım. Hemen yoğurtlu sarımsaklı karıştıracağım. Bir de şey var aşkım, yapayım bir de deniz börülcesi.
Yapma ya. Ya da sen bilirsin gerçi.
Yapmayayım mı? Yapayım ya, çeşit olsun. Zaten çok fazla bir şey değil o.
Yap yap. Doğru söylüyorsun ya. Deniz bölgesiz şey mi olur? Sofra mı olur?
Değil mi aşkım? Ben de şimdi havuç rendeliyorum. Onu kavuracağım. Sonra sarımsak, yoğurt, mayonez eşliğinde karıştıracağım.
Ya tarator ben çok seviyorum aşkım.
Ben de seviyorum vallahi aşkım.
Bir de sen yapınca daha bir lezzetli oluyor.
Ay sağ ol aşkım.
Vallahi. Belki ben de azıcık uzanırım şimdi.
O zaman aşkım oğluş uyanana kadar vaktim var. O uyandı mı onu parka götürürsün eğer misafirlerimiz gelmemiş olursa. Öyle yani. Biraz yoruldum aşkım.
Tamam.
Saat bugün var ya üçe kadar mutfağa giremedim. üçe kadar Ateş Demir uyanıktı ve sabah da öyle çok geç de kalkmadık. Erken kalktık aslında. Ama böyle uykusu var, sebepsiz yere ağlıyor. Görsem ben böyle illa yanında oturacakmışım aşkım. Gelip mutfağa bile toplattırmadı bana.
E çok anne, anneci oldu aşkım artık yani.
Hiçbir şey yapamadı. Olsun ya, bir tanecik oğlum var. Bırak da anacı olsun ya.
Koala, koala gibi yapışıyor sana.
Olsun. Bugünler bir daha geri gelmeyecek ya. O yüzden hep böyle yorumlarda yazıyorlar bana. Damlacığım bugünlerin kıymetini bil, bugünler bir daha geri gelmeyecek diye. Bugünler geri gelmeyecek. Bak gözüm bile doldu.
Tabii tabii. Ben denedim aşkım.
<laughs>
Bugünler geri gelmiyor.
Öyle yani, tadını çıkarmak lazım.
Tabii tabii. Ben şey yaptım ben.
Hani bazen böyle isyan ediyorum falan ama olsun. Hani böyle sizlerle paylaşıyorum yani. <laughs>
E tabii canım, zaten biz bu kanalı niye yapıyoruz? Niye çekiyoruz bu videoları?
Yani aynen öyle.
Her şeyi paylaşmak için yani.
Evet. Böyle derdimi, sıkıntımı, dert değil, sıkıntı değil ama işte böyle sıkıldım ister istemez bugün böyle misafir geleceği için sıkıldım. O yüzden yani, yoksa evet aynen aşkım.
Tabii işleri halledemedin diye değil mi?
Ama hallettim, üstesinden geldim gibi bir şey oldu şimdi.
Gelmişsin ya, baktım orada pilavlar, kalbura bastılar.
Evet. Fırında da yemeğim var.
Fırında da yemek, oh oh oh.
Ama daha üstüne kaşar atacağım, atmadım.
Ondan sonra gel de bu evde diyet yap şimdi.
Nasıl yapasın aşkım?
Çocuk adam da uyumuş.
Evet, uyanır şimdi.
Popoyu dikmiş havaya, gördüm. Öyle yatıyor, öyle uyuyor.
Hmm, öyle mi yatıyor?
He.
<laughs> Aman uyusun uyusun maşallah aşkım.
Serin serin yatıyor. Ben de çok yoruldum vallahi gün işte.
Serin serin. Sen de git uzan öteki koltuğa hemen.
Biraz uzanacağım aşkım vallahi, çok yorgunum.
Ben de işlerime kaldığım yerden devam edeyim.
Tamam.
Mutfaktaki işlerimi tamamladım. Ateş Demir uykusundan uyandı. Şu anda olduğu gibi bir ağladı bir ağladı. Ne siz sorun ne ben söyleyeyim valla.
Hep huysuz, hep huysuz bizim çocuk bugünlerde ya.
Sanırım aşkım diş çıkarıyor arka dişlerini. O yüzden böyle huysuzluk ediyor.
Parka götürdüm, onu bile istemedi. Parktan apar topar geri geldik.
Evet, parktan geri geldiler vallahi ya.
Parka götürdüm onu böyle hemen. Uy- uykusundan kalktığı gibi. Bir gittik parkta böyle cıngır cıngır bağırıyor.
Evet.
Bütün insanlar geldi, ne oldu beyefendi diyor bana. Bir şey mi oldu diyor.
Usta geldi değil mi yanına?
He. Ben dedim babasıyım dedim şekerim.
Hiç kaçıracak halin yok ya. <laughs> Yani bir şey değil mi?
Bir şey mi yap, bir şey mi oldu diyor. He dedim, dövdüm.
Hay hayattaki en son şey e, Burak'ın çocuk kaçırması olur yani.
Ben dedim ona dedim şey, bir şey olur mu dedim ya çocuğuma dedim.
<laughs>
Ben ben dedim buncağızın dedim ağlamasın dedim, ben dedim katlanır hani çok dedim gücüme gitti.
Anne. Su koyayım dur.
O da diyor şey diyor işte aşkım. Ee, hani ağlamasına geldik diyor, bir şey mi oldu diyor da dedim bir şey oldu yok dedim, çocuk uykudan kalktı dedim, ağlıyor yani.
Onlar şey diye düşünmüşlerdir, hani etrafta bir şeye takıldı, düştü, bir şey oldu gibisinden korkmuşlardır.
Yok yok.
Herkes kendini düşünüyor biliyorsun aşkım yani.
He, yok diyor, su içer mi diyor. Ya içse dedim ben zaten veririm kardeş.
Olsun, gene düşünmüş ya. İyi niyetli olarak düşünmek istiyorum aşkım.
Bak bak hareketlere bak.
Ay oynasın oynasın. Ağlamasın da neyle istiyorsa onunla oynasın.
Vallahi babacığım. Yüreğim ağzıma geldi vallahi sen ağlarken. İçim cız ediyor. Bir şey de yapamıyorum. Kucağımda pış pış diyorum böyle.
Olur aşkım, çocuk ya.
Teselli etmeye çalışıyorum böyle. Babacığım diyorum geçti. Babacığım diyorum hiçbir şey yok. Aslan gibisin diyorum bak hiç diyorum. Tosun gibisin maşallah diyorum hiçbir şey. Ateşin de yok diyorum. Öksürmüyorsun da. Sağlığın da yerinde diyorum.
Çok şükür. Yani bir şey olmasın.
Karnın tok diyorum. Gazın yok. Niye ağlıyorsun dedim. Güzel oğlum benim dedim ona. Güzel güzel sonra sessizleşti sonra.
Evet, eve gelirken sakinleştirmiştin en azından.
Uyuyor.
Parkta böyle kıyamet koptu ama eve geldiğinde sakinleşmiş vaziyettelerdi.
Şimdi yolda böyle şey yaptım ona işte. Hani sarıldım, kucakladım.
Hı hı.
Böyle yürüyüş yaptık onunla böyle yukarıdan birazcık rüzgar böyle esti, azıcık rahatladı. Sustu sonra.
Belki aşkım bir anda gitti ya, şimdi bak huysuzluk ediyor. Belki bir yeri ağrıyor, söyleyemiyor. Daha o kadar dile gelmedi ki yavrumuz. Ben de etrafı toparladım. Neyse onu atlattık artık.
Şey hazırlama.
Burada aşkım meze çeşitleri yaptım. Ee, tarator yaptım havuçlu. Ee, sonra burada şevketi bostanım var.
Annesi.
Annem. Burada deniz börülcem var. Ee, sadece karıştırmadım. Karıştırıp servis tabaklarına koyacağım. Diğer yemeklerimize geçelim aşkım.
Ee, burada böyle pilav yaptım. Şöyle kenarından biraz baktık. Ateş Demir'e yedirdim azıcık.
Ben de baksam ya azıcık açlıktan ölüyorum.
Şimdi yersin aşkım. Burada böyle biraz mercimek çorbam var. <laughs>
Şöyle içine sokayım da.
Sık sık göster.
Ee,
Ona da bir tereyağında belki sos yaparız.
burada çerezimiz var diyormuş.
Ee, fırında da fırınımda olmuş. Onu da kapatacağım şimdi. Şöyle göstereyim aşkım. Çok şey yapma da buhar gelmesin.
Aa dur.
Geçti mi?
Azıcık buhar oldu.
Geçer geçer hemen.
Dur şöyle uzaktan zoomlayacağım şimdi, dur. Bekle sen elleme.
Tamam.
Ee,
Bu da tavuğumuz fırında yaptım.
ya kamerayı fırının içine sokamıyorum.
Malum sıcak yanar.
Boyuk buhar oluyor.
Böyle kalsınlar, soğumasınlar.
<laughs> Tak taklarını da.
Sağ ol aşkım.
Süpermiş yani.
Burada da böyle kalbura bastalarım var.
Heh.
Onlar da gördüğünüz gibi şerbetlerini çekmişler. Ben habire şey yaptım böyle. Öteki tarafını öteki tarafını çevirdim. Bir tane de tadına baktık aşkımla birlikte.
Ama aşkım yani şimdi bir şeye basmak lazımsa o kalbur olması lazım yani bu hayatta.
Çok güzel olmuş değil mi? Evet evet. Kesinlikle aşkım.
Çok severim. Çok severim kalbura bastıyı.
Ee, ben içerisine bir şey koymadım dediğim gibi servis ederken üzerine birkaç tane fındık kıracağım, böyle ufalacağım. Serpiştireceğim, öyle daha güzel olur diye düşündüm.
Hiç fark etmez. Fındık da kırabilirsin.
Çünkü şerbetle sonra gene böyle şişiyor, su topluyor gibi oluyor ya. O yüzden öyle yapmadım.
Şimdi fark etmez ya, Tarkan Bey demiş yani.
Ay.
Seni gidi fındık kıran diye.
Şimdi de çok yoruldum. Birazcık dinleneyim. Artık videoma da daha sonra devam ederim. Misafirlerimiz gelecek. Onları bekleyelim. Üzerimizi falan değiştirelim. Ateş Demir'de inşallah. Onları görünce gene bağıracak tabii. O ayrı konu da. <laughs> Ay.
Bu çocuk nereye bakıyor böyle demeyin arkadaşlar. Tabii yanda masada çiçeği açık ona.
iPad var. Hmm.
Şimdi böyle şimdi böyle sevimli ol bakalım sen.
Evet, şimdi kameralara oynuyor yemin ederim aşkım. <laughs>
Kamera açtık diye çocuk şey oldu, mutlu oldu bir anda.
Sükurete geldi.
Abi bundan beş dakika önce evi yıkıyordun.
Maşallah maşallah aşkım. Aman aman. Alayım mı bunu, alayım mı? İyi aşkım, ben de şu mutfağımı derleyeyim, toplayayım. Sonra misafirlerimizi bekleyelim. Misafirlerimizi şimdi uğurladık. Ee, onlarla çekmeye vakit bulmadık. Zaten pek de kamera karşısında çekilmek istemediler açıkçası. Biz de daha çok onlarla sohbet, muhabbet vesaire ettik. Gelirken de bize e, zahmet etmişler. Keselerine bereket. E, çok güzel bir ev hediyesi almışlar. Ee, daha açmadım. Şimdi ben de şey yapacağım. Yani Madame Coco olduğuna göre mutlaka güzeldir diye düşünüyorum aşkım. <laughs>
E tabi orada kötü ürün yok zaten.
Evet. Ya ben şey dedim, açmayayım dedim, video çekerken açalım.
Evet.
Ne oldu annem, ne oldu? Aa aşkım. <gasps> Aa, bizden daha meraklı vallahi.
Aa, ne almışlar?
Böyle meraklı bir çocuk olamaz yahu.
Ne almışlar baba?
Ay, bardağın güzelliğine bakar mısın aşkım? Güzel.
Aa, şey değil mi buna böyle?
Su bardağıyla.
He, ben bununla çay bile içerim ya.
Ay bu çay olmaz, bu su.
Su mu? Ama çok böyle altı, altı, altı şişman ya.
Anneciğim ver bakayım. Tamam, eceli geldi vallahi. Buradan kullanmadan. Evet.
Ben çok seviyorum böyle altı şişman bardakları. Çok daha fazla alıyor içine.
Dur bakalım başka daha ne var. Evet.
Bakalım.
Evet, meraklı. Melam.
Oo, bir tane de şişesi var. Takım yapmışlar.
Ha bu. Oo. Bakayım.
Oo, çok güzel değil mi? Şahane vallahi aşkım. Limonata yapıp dolaba koymalık bu ya. Görsel açıdan çok güzel gerçekten.
O bayağı iyiymiş değil mi?
Evet aşkım. Bakayım. Bir tane daha bir şey var.
Vallahi keselerine bereket. Ha şimdi bak arkadan cam alacak, dikkat et ha.
Hayır anneciğim, o sana göre değil. Al bunlarla oyna sen. Al bunlar senin olsun. Al. Al bunun içine oyuncaklarını koyarsın. Kutu hastası ya. Ee, aynı bardaktan bir takım daha var. Sekizli takım yapmış. Çok teşekkür ederiz tekrar tekrar. Çok güzel annem, sen su içersin bundan. Ay, ay çok güzel. Ay, ay bayıldı bayıldı. Ay. Ay çok güzel. Tam tut hadi bir kere hevesini al. Ama içinde su yok. Bir kere yıkarız onları. Sonra sonra kurularız.
Hemen hemen elini sokma ya.
Sonra Ateş Demir su içer onlar. Ama sen götüremezsin. Sen koş hadi çizgi film izle. Koş. Koş. Ben bunu yerine kaldırayım.
Zaten zaten bir yandan da hem televizyonda çizgi film açık, hem orada iPad'de açık.
Kaldırayım. Evet annem. Evet.
Her yerde çizgi film izliyoruz arkadaşlar.
Ya Ateş Demir dursun diye açtık ama şu an onlarla hiç ilgilenmiyor. Kutular daha çok ilgisini çekiyor.
Benim. Benim.
Aşkım ben bardakları kaldırayım da bir geleyim hemen.
Kaldır aşkım, bana çok değil mi? Te- şey, tehlikeli.
Evet. En azından bardakları çıkarıp kutularını Ateş Demir'e vereyim.
Tamam hadi bakalım.
Bardakları kutularından çıkardım. Şimdilik masanın üzerine koydum. Birazdan mutfağa götüreceğim. Ateş Demir'e de kutularını verdim ki onlarla oynasın, hevesini alsın. Ee, yorucu bir gün oldu benim için. Birazcık artık dinlenmem lazım. Bir videonun da daha sonuna geldim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir gün olsun.